Yedikule Zindan 7. Bugün İstanbul'da Yedikule Hayvan Barınağı'na geldik. Kızımla birlikte. Aylardır takip ediyor Yedikule Hayvan Barınağı'nı. Nihayet gördük. Merhaba. Burada sarı renkli bir köpek var. Bayıldım buna. Çocukluğumdaki Cin adını verdiğimiz bir köpeğimiz vardı. Görür görmez o geldi aklıma.
Gidiyoruz. Biz gidiyoruz.
Çocukluğumu hatırlattılar bana.
Gel, gel. Gel. Araba geliyor teyzeciğim, araba geliyor. Kenara geç. Gel bakalım.
Gel bakalım, gel bakalım, gel. Gel, gel, gel. Hadi. Hadi gel, hadi, hadi, hadi. Hadi, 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 hadi.
Beril bak Beril. Beril bak teyzeciğim, bak bak bak.
Hadi bak, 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 bak.
Çağdaş.
Oo.
Çağdaş.
Bak, bak, bak.
Bakın.
Bak.
Tamam.
Tamam paşam benim.
Gel. Anne bırak anne, bırak anne.
Kızım şunların da fotoğrafını çekeyim sizin hemen.
Gel bakalım. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım.
Hangisini? İkisi bakarsak geçer o da.
Gel.
Çekelim.
Gel.
Çok fazla tutmayalım ama, tamam mı?
Hop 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 gel gel gel. Gel.
Eli sakat.
Kızma.
Aferin benim oğlum.
Gel oğlum gel. Gel.
Gel çekeyim ben. Korkma kardeşim oraya geçti.
Ha Gogo. <laughs>
Gel, gel, gel.
Geçti mi?
Acayip bir hayvan sevgisi var onda.
Korkma korkma. Sen korkma, nasıl bakacaksın peki sen buna?
Şunun güzelliğine bakar mısın?
Heh. Bunların sorumluluğu size ait olacak oğlum ikincileri.
Beril.
Evet, kocaman. Hadi bakalım. Hadi bak, aç kaldı
Merhaba.
Bunlar
Merhabalar. Merhaba.
Bak aşkım çok güzel bu bak.
Orta ırk bunlar.
Tabii ki Sivas'ımızın kangalı.
Hadi gidiyoruz. Bak kokoreç var. Tamam Gogo geliyoruz.
Onun için bizim
Merhaba.
Hadi çabuk çabuk.
Evet, selam diyoruz. Ayağı kırık. Bakar mısınız bir? Aslanım benim. Ayağını kırmışlar.
Hadi. Tamam biz de misafir. Yere. Hadi gel.
Gözlere bakar mısınız?
Hadi kızım gidiyoruz.
Şunun gözlerine bir bakın.
Hadi bakalım gel. Havallar acıkmış ama mama yiyecekler. Tamam acıktılar onlar, mama yiyecekler. Onun için bizim gitmemiz gerekiyor.
Bu da çok tatlı.
Tamam mı?
Tam bir çocuk dostu.
Gel.
Gelin herkese kendini sevdiriyor.
Hoppa!
Tam bir çocuk dostu.
Bay bay yap. Bay bay yap ablaya.
Yanına yaklaşan olduğu zaman hemen gidip beni sevin der gibi konuşuyor. Burada bir tane siyah. Evet. Bu. Simsiyah. Zeytin gibi. Kızımı gördüğü an kucağına yattı. Elini uzatıyor. Çok tatlı. Bahçeli bir evim olmuş olsaydı kesin kesin bu zeytini alırdım. Görünce saklandı tabii. Evet. Bakar mısınız şu güzelliğe? Şu asalet. Burada köpek de büyük bir ihtimalle araba çarpmış. Ne zaman bir araba görse havlıyor. Şu ayağını yaladığı ayağı. Araba geçtiği zaman var gücüyle havlıyor. Paşam yatmış. En çok ağlayan köpeklerden bir tanesi. Biraz önce yine ağlamıştı. Şu an sakinleşmiş durumda. Hayvanlarımızdan.